Birinci Hitit inanç sistemini kısaca anlatınız. Hititler çok tanrılı bir dine sahipti ve kendilerine bin tanrılı halk derlerdi. En önemli tanrıları fırtına tanrısı Teşup ve güneş tanrıçasıydı. Yağmur, bereket ve devletin korunması onlara bağlanırdı. Tanrıları insan gibi düşünen, kızan, sevinen varlıklar olarak görürlerdi. Bu yüzden tanrıları memnun etmek için tapınaklarda kurbanlar keser, bayramlar ve şenlikler düzenlerlerdi. Kral aynı zamanda başrahip sayılır. Hem orduyu yönetir hem de tanrılarla halk arasında aracı olurdu. Hitit dini, Hatti, Hurri ve Mezopotamya kültürlerinden de birçok tanrı ve gelenek alarak karma bir yapı kazanmıştı. Fal, rüya yorumlama ve kehanet gibi uygulamalarda inançlarının önemli bir parçasıydı. İkinci Sümer inanç sistemini kısaca anlatınız. Sümerler de çok tanrılı bir dine inanırdı ve her tanrının doğa ile ilgili özel bir görevi vardı. Gökyüzü tanrısı An, hava ve fırtına tanrısı Enlil, su ve bilgelik tanrısı Enki, aşk ve savaş tanrıçası İnanna en önemli tanrılar arasındaydı. Her şehrin onu koruyan bir baş tanrısı bulunur, bu tanrı için ziggurat denilen basamaklı tapınaklar yapılırdı. Sümer inancına göre insanlar tanrılara hizmet etmek ve onların işlerini kolaylaştırmak için yaratılmıştı. Bu yüzden tanrılara yiyecek, içecek ve hediyeler sunarlardı. Ölümden sonra ise karanlık ve tozlu bir yeraltı dünyasına gidileceğine inanırlar. Bu alemi çok neşeli değil, daha çok gölgeli ve kasvetli bir yer olarak düşünürlerdi. Böylece inanç sistemleri hem tanrılara büyük saygı hem de kaderci bir dünya görüşü içerirdi. Üçüncü Gılgamış Destanı hangi uygarlığa aittir konusunu kısaca yazınız. Gılgamış Destanı kökeni Sümerlere dayanan ve Mezopotamya uygarlığına ait olan çok eski bir destandır. Hikayenin kahramanı Uruk kentinin yarı tanrı yarı insan kralı Gılgamış'tır. Gılgamış, önce halkına sert davranan güçlü bir kraldır. Sonra tanrılar ona denge sağlamak için Enkidu adında vahşi ama saf bir dost gönderir. İkisi birlikte canavarlarla savaşır, ün kazanır. Fakat Enkidu'nun ölümü Gılgamış'ı derinden sarsar. Bunun üzerine Gılgamış, ölümsüzlüğü bulmak için uzun bir yolculuğa çıkar. Tufandan sağ kurtulan Utnapiştim'e kadar gider. Sonunda ölümsüzlüğü tamamen elde edemeyeceğini anlar ve insanın asıl ölümsüzlüğünün iyi işler, kurduğu şehirler ve geride bıraktığı ün ile olacağını kabul eder. Bu yüzden destan, dostluk, ölüm korkusu ve hayatın anlamı üzerine bir hikaye olarak görülür.
4. Mısır uygarlığının öbür dünya inancı hakkında bilgi veriniz. Mısırlılar için ölüm, hayatın kesin sonu değil, başka bir dünyaya geçişti. İnsanın Ka ve Ba gibi ruh bölümlerine sahip olduğuna ve bunların yaşayabilmesi için bedenin bozulmaması gerektiğine inanırlardı. Bu yüzden mumyalama işlemi çok önemliydi. Firavunlar ve soylular için piramitler ve kaya mezarları yapılır, mezarlara yiyecek, giysi, mücevher ve günlük hayatta kullanılan eşyalar konulurdu. Çünkü öbür dünyada da bunlara ihtiyaç olacağı düşünülürdü. Ölüler, Tanrı Osiris'in mahkemesinde yargılanır. Kalp, doğruluk tanrıçası Maat'ın tüyüyle tartılırdı. Kalbi ağır yani günahkar olanların kalbi canavar Ammit tarafından yok edilir. Kalbi hafif olanlar ise mutluluk tarlaları denilen cennet benzeri yere giderdi. Ölüler kitabı denilen metinler, ölünün bu yolculukta okuyacağı dualar ve geçeceği sınavlar hakkında rehberlik ederdi. 5. Teogonya kimin eseridir? Konusunu kısaca yazınız. Teogonya, milattan önce 8. ve 7. yüzyıllarda yaşamış olan antik Yunan şairi Hesiodos'un Hesiod eseridir. Eserin adı Tanrıların Doğuşu anlamına gelir ve evrenin, tanrıların ve kuşaklar halinde gelen ilahi varlıkların soy ağacını anlatır. İlk olarak Kaos, ardından Gaia, Toprak, Tartaros ve Eros gibi ilk varlıklar tanıtılır. Sonra gökyüzü tanrısı Uranos, Titanlar, Kikloplar ve diğer nesiller gelir. Daha sonra Kronos'un babası Uranos'u devirmesi ve sonunda Zeus önderliğindeki Olimpos tanrılarının Titanlara karşı savaşarak iktidarı ele geçirmesi anlatılır. Teogonya, Yunanlar için hem kutsal bir hikaye kitabı hem de Tanrılar Ansiklopedisi gibi görülmüş, dine ve mitolojiye düzen kazandırmıştır. 6. Zeus'un babası Kronos ile olan mücadelesini açıklayınız. Kronos, babası Uranos'u devirerek gökyüzü egemenliğini ele geçirmiş bir Titan'dı. Bir kehanette kendi çocuklarından birinin onu tahtından edeceği söylenince büyük bir korkuya kapıldı ve doğan her çocuğunu yutmaya başladı. Rhea, Zeus'u kurtarmak için onu gizlice Girit adasında bir mağaraya sakladı. Kronos'a ise kundak içinde bir taş vererek onu yutturdu. Zeus büyüdüğünde geri dönüp babasına özel bir içki içirdi. Kronos bu içki sayesinde daha önce yuttuğu çocukları Hestia, Demeter, Hera, Hades, Poseidon tek tek geri çıkardı. Zeus, kardeşleri ve bazı tanrılarla birlik olup Titanlara karşı 10 yıl süren büyük bir savaş, yani Titanomakia'yı yürüttü. Savaşın sonunda Kronos ve Titanlar Tartaros'a hapsedildi, Zeus da gökyüzünün ve Olimpos'un baş tanrısı oldu. Kardeşleriyle dünyayı paylaşarak düzeni kurdu.
7. Yaratılış mitlerinden bir tanesini örnek üzerinden açıklayınız. Yunan yaratılış mitine göre evrenin başlangıcında yalnızca kaos adı verilen şekilsiz bir boşluk vardı. Bu kaostan sırasıyla toprak ana Gaia, derin yeraltı Tartaros ve sevgi gücü Eros ortaya çıktı. Gaia, kendi başına gökyüzü tanrısı Uranos'u, dağları ve denizleri doğurdu. Gaia ile Uranos birleşince Titanlar, Kikloplar ve birçok mitolojik varlık dünyaya geldi. Uranos, bazı çocuklarını yer altına hapsettiği için Gaia ondan nefret etmeye başladı ve oğlu Kronos'a onu devirmesi için bir orak verdi. Kronos babasını devirdi ama daha sonra kendi çocuklarından korkarak onları yutmaya başladı. Böylece yeni bir çatışma dönemi başladı. Sonunda Zeus'un doğuşu ve Titanlara karşı zaferiyle evren bugünkü düzenine kavuştu. Bu mit, evrenin kaostan düzene geçişini ve nesiller arasındaki güç mücadelesini sembolik olarak açıklar. 8. Tanrıça Athena'nın doğuş mitosunu anlatınız. Athena'nın annesi bilgelik tanrıçası Metis, babası ise tanrıların kralı Zeus'tur. Kehanete göre Metis'in doğuracağı çocuk babasından daha güçlü olacaktı. Bu yüzden Zeus hem Metis'le evlendi hem de ondan korkmaya başladı. Hamile olan Metis'i hileyle küçültüp yuttu. Böylece tehlikeyi ortadan kaldırdığını sandı. Bir süre sonra Zeus'un başında dayanılmaz bir ağrı başladı. Tanrılara çığlık atarak yardım istedi. Demirci tanrı Hephaistos, Zeus'un kafasını baltayla yarınca içinden zırhlı, miğferli ve tam büyümüş halde Athena çıktı. Athena, bu yüzden hem bilgelik, akıl ve zeka tanrıçası hem de savaşta strateji ve planlama tanrıçası olarak kabul edilir. Şehirlerin, özellikle Atina'nın koruyucu ilahıdır. Zeytin ağacı, kalkan ve baykuş onun en önemli sembollerindendir. 9. Tanrıça Afrodite'nin doğuş mitosunu anlatınız. En yaygın mite göre Afrodite'nin doğuşu, Uranos ile oğlu Kronos arasındaki çatışma sırasında gerçekleşir. Kronos, babası Uranos'u keser ve kesilen organlarını denize atar. Bu organlardan akan kan ve deniz suyu birleşerek beyaz köpüklere dönüşür. Bu köpüklerin içinden güzelliğiyle herkesi büyüleyen tanrıça Afrodit ortaya çıkar. Bir deniz kabuğunun üzerinde dalgalarla birlikte yüzer ve özellikle Kıbrıs kıyılarına gelir. Bu yüzden Kıbrıs onun kutsal adası sayılır. Başka bir gelenekte Zeus ile Dione'nin kızı olduğu da söylenir. Ancak deniz köpüğünden doğan anlatı daha meşhurdur. Afrodite, aşkın, çekiciliğin ve cinsel cazibenin tanrıçasıdır. Tanrıları ve insanları aşka düşürerek olayların gidişini değiştirir, bu yüzden mitlerde çok önemli bir rol oynar.
10. Apollon ve Artemis'in doğuş mitosunu anlatınız. Apollon ve Artemis, Zeus ile Titan kızı Leto'nun ikiz çocuklarıdır. Zeus'un karısı Hera, Leto'yu kıskandığı için yeryüzündeki hiçbir karanın ona doğum yeri olmamasını sağlar. Bu yüzden Leto uzun süre dolaşır ve büyük zorluk çeker. Sonunda denizde dolaşan, sabit olmayan Delos adası Leto'yu kabul eder. Çünkü bu ada gerçek kara sayılmamaktadır. Leto önce avcılık ve ay tanrıçası Artemis'i doğurur. Artemis de hemen ardından kardeşi Apollon'un doğumunda annesine yardım eder. Apollon daha sonra müzik, kehanet, güneş ve sanat tanrısı olur. Ünlü Delphoi kehanet merkezi ona aittir. Artemis ise doğa, vahşi hayvanlar ve genç kızların koruyucu tanrıçası olarak bilinir. Böylece ikizler hem Delos adasıyla hem de çocukluk, saflık ve sanatla ilişkilendirilen çok önemli iki Olimpos tanrısı haline gelir.